40 yıllık birikimimiz bize şunu gösterdi. Burada metrekare birim fiyatı da bir şey yok. Her mülkü kendi özelinde değerlendirmek lazım.
Gülen'in bir gülümsemesine tüm mal varlığımı bağışlarım diyen Firari FETÖ'cü Akın İpek'in İstanbul Boğazı'nda bulunan iki köşkü de satışa çıkarıldı.
Akın İpek'e ait olan Koza İpek Holding'in tüm iştirakleri darbe girişiminin ardından tasarruf mevduatı sigorta fonuna geçmişti.
Her binayı biz mevcut şartlarıyla değerlendiririz. Yani bakı bile, güneşi aldığı açı bile çok önemlidir, kıymetlidir.
Bebek semtinde bulunan bu iki köşk geçen yıl 27 Haziran'da artırmaya çıkarılmıştı. Ancak iki köşk içinde alıcı çıkmamıştı.
İki köşkün başlangıç fiyatı 950 milyon lira. 6 Mayıs'ta ise açık artırım gerçekleşecek.
Yani bu 750 milyon TL'yi kalkıp da işte onun sahip olduğu metrekareye bölüp ya metrekaresi şu kadar para tutuyor, acaba doğru para mıdır, yüksek para mıdır veya daha mı çok yapabilir filan. Böyle bir rakam, böyle bir hesap doğru değil ve bizi doğru sonuçlara da ulaştırmaz.
Satışa konulan Beyaz Köşk, ikinci derece eski eser niteliğinde iki bodrum kat, zemin kat, bir normal kat, çatı katı ve teras olmak üzere toplamda 695 metrekare brüt kapalı kullanım alanına ve 208 metrekare terasa sahip. Kahverengi köşk ise zemin ve normal kattan oluşuyor ve brüt 230 metrekare kapalı kullanım alanına sahip.
Evet.